Ee, şimdi markamız Inspirer. dokuz çeşit esansımız var. Erkek esansları ve bayan esansları, kadın esansları var. Ee, hepsi ayrı ayrı güzel kokulara sahip. Bugün evde kendi parfümümüzü nasıl yapabiliriz onu yapacağız. Bakacağız.
O zaman ben parfüm konusunu direkt sana bırakıyorum Yasemin.
Tamam.
Ee, başlayalım o zaman. Emre Bey de burada. Çekimi yapıyoruz. Şu anda profesyonel görüntüye geçiyoruz. Bakalım parfüm nasıl olacak.
Herkese merhabalar. Ee, bugün evde kendi parfümümüzü nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Ee, malzemelerimiz su, alkol ve esanstan ibaret. Yani üç malzeme ile evde kendi parfümümüzü yapabiliriz. Ee, isterseniz başlayalım. Onun öncesinde şunu göstereyim ben. Ee, benim kullandığım esans Inspirer Legend. Yani hem erkek hem kadın kullanabileceği unisex bir koku. Ee, ben şöyle başlayayım. Öncelikle alkolle başlıyoruz ürünü yapmaya. yüz mililitre bir parfüm yapacağım. Ee, yüz mililitre parfüm için yetmiş beş gram alkol kullanacağım. Daha sonrasında yetmiş beş gram alkolü koyduktan sonra esansı alkolle birleştireceğim.
Bundan ne kadar koyuyor?
on iki gram esans kullanıyorum. yüz mililitre parfüm için on iki gram esans kullanacağım. Alkolle esansı koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şu şekilde. Zaten esans alkolün içerisinde çözünüyor. Hafif saydam olduktan sonra suyu ekleyebilirim. yüz mililitre parfüm için on üç gram su kullanacağım. Şu şekilde. Bunu da koyduktan sonra karıştırıyorum. Parfümümüz hazır.